Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Pide var mı abi?
Pide var.
3 tane. Sıcak mı?
Yok.
Yok, sıcak değilse şöyle katlayak koyak.
Motorda gidiyorsan sen.
Sağ ol dayı, kolay gelsin. Hadi Allah'a emanet. Ne yaptın, aldın mı kaskı?
Abi, bizimkinden herhalde bu da LS.
LSK biraz iyi eskimiş de. Ekmeği de aldık.
Tamam.
Motorlar da yüklü.
Hasan abi?
Hasan abi de hazır herhalde. Şu elimde dursun da. Evet arkadaşlar, bugün nereye gidiyor? Destumi'ye gidiyor. Destumi'de bugün yüzülür mü? Vallahi bence yüzülür. Havayı bura böyleyse ora var ya yanıyordur, yanıyordur. Kahvaltılık neydi aldık? Keyfimize düşkünük. Motorla gidiyor. Yine de kamp sandalyesi, masa, zarrık, zurruk hepsini aldık abi. Nargile. Ya yapacak bir şey var mı? Hiç yapacak bir şey yok abi. Biz keyif adamıyız ya. Bitti. Haydi yolda da yine size çekimleri yaparım. Aşağıya yeşillik.
Haberin var mı taş duvar, demir kapı, kör pencere, yasım ranzam zincirim, uğrunda ölümlere gidip geldim. Zulamdaki masum resim, görüşmecim yeşil soğan göndermiş. Karanfil kokuyor cigaram, cigaram dağlarına bahar gelmiş memleketimin. Karanfil kokuyor cigaram, cigaram dağlarına bahar gelmiş memleketimin.
Haberin var mı taş duvar, demir kapı, kör pencere, yasım ranzam zincirim, uğrunda ölüm.
Evet arkadaşlar, burası Bitlis Deresi. Rüzgardan sesim anlaşılıyor mu bilmiyorum ama bura çok tehlikeli bir yer. Yani trafik anlamında tehlikeli bir yer. Özellikle akşamları bu yolu bilmeyen kullanıcılar araç sollamaya çıkışıyorlar. Çıkıyorlar, sonradan karşıdan karşıya gelenden puf çarpışıyorlar. Nasıl biliyor musun? Şöyle puf. Ondan sonra ama çok keyifli, çok güzel bir yoldur burası aynı zamanda da. Tabii ki kullanmasını bilene. Ben severim yani burayı. Ama bak asker emmilerimiz de çalışma yapıyorlar. Ama niye öyle yapıyorlar ben de anlamadım da bizi niye burada durdurdular? Neyse bekleriz, yapacak bir şey yok. Ama görüyorsunuz değil mi? Ne kadar yeşillik, ne kadar güzel. Aynı Karadeniz.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam dayı.
Nereye gidiyorsunuz babuş?
Şeye gidiyoruz, Destumi'ye gidiyoruz dayı.
Oradan
Oradan oraya gidiyor. Siz ne yapıyorsunuz? Çalışma mı var?
yolu yapacağız abi yolu.
He.
Ula gel kavan gel.
Buralısın dayı.
Moçi.
Motki.
He.
Neresi?
Türkçe ismini Türkçe Yuvalı'dan.
Ne tarafa düşüyor?
Tor. Ziyaret tarafından.
Kavakbaşı'na mı meydana mı?
Meydandan ileride. Motki'nin en son köyü bizim Yuvalı'dan. Bizim yolumuz ziyaretten geçiyor.
He.
Ha, Motki'nin en son köyüdür. Gel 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 gel.
Geçelim mi?
Evet arkadaşlar, emmi de geldi bize selam verdi. Şu yeşilliğe bir bak, şu yolun güzelliğine bir bak. Evvelden var ya buraya gelirdin, bir yere geliyor lan, adım bile atamazdın adım. Ha şimdi her yere git, her yer serbest. Ha inekleri ne görüyorsunuz bak. Bu motor var ya. Oo, mükemmel mükemmel. Yanar. Ama benim buna bir içeriden kulaklık almam lazım. Niye? Rüzgardan siz şimdi büyük ihtimal benim sesimi duyamıyorsunuz. Ama kaskın içinden var ya, sizden ben sabaha kadar sohbet ederim, anlatırım. Akıl vermeyi severim, konuşmayı severim. Şöyle ileride de malzeme satarlar, malzeme. Kışın ne satarlar? Elma satarlar, yazın incir satarlar. La incir çıksa da bir yesek la. Yazın Enes'ten var ya incire ne kadar da dandık da ya. Evet arkadaşlar. Görüyorsunuz börtünün böceğin arasından mekana intikal halindeyiz şu an. Derede iyi çağlıyor. Suyun sıcaklığı 11 derece varsa girerim. 10 derece ise girmem. Girince bakacağım. Görüyorsunuz yolları. Bu arada şöyle ayakkabımı görüyorsunuz bilmiyorum da boku da anasını satayım. 100 liralık dereyi 2 milyarlık ayakkabından geçersen öyle olur.
Yolu uzatırsan da öyle olacak.
He, ulan bir saat dolaştım dolaştım suya basmayayım diye gittik. Cıkla çamurun içine girdik la. Neyse canımız sağ olsun. Anam biraz kızar ama yapacak bir şey yok.
İki ayağını tam kesmeye geldi.
Şuna bir bak la. Şuna bir bak la. Yürü la yürü la yürü la.
Allah ora derin. Derin. Şura. Derin derin. Şurada kaya var mı?
Şunu bir tutun hele. Şunları da bir tutun abi.
Şuradan şöyle gidelim, şuradan şöyle gidelim. Şöyle.
Abi baksana şurada nereye geldi ya.
Bir tut da gelmeyin abi bir daha.
Kadir çantayı vereydin oğlum, en önemlileri onda lan.
Kadir bence oradan değil de. Abi ora tam deminin en yüksek olduğu yer ya.
Kaya var mı diyor ya.
Abi yeri bulamıyorum amına.
Vallahi boku yedik. La onu da atsana la, elinde ne tutsan la.
Al al al.
Ya <laughs> boku yedik bok. Şimdi her şey tamam da biz nasıl geçecek? Evet arkadaşlar. Bak şu suyu görüyor musunuz değil mi? O Karadeniz'deki fırtına deresi neyi var ya. Eline su dökemez buranın. Bok yesin bok bok. Arkadaşım biri suya kapılıp gidiyordu az daha. Zor geçtik karşıya. <laughs> Niye? Şurada oturmayak da şurada oturak diye. Bok var, git karşıda otur. Niye geliyorsun buraya? Daha hala çay yerli yok. Olmadı. Şimdi biz buradan karşıdan buraya geçtik de geri karşıya nasıl geçecek? Orası muallak, tartışılır. Bence geçemeyecek. Buradan 112 ekiplerine sesleniyorum. AFAD, Kamer. Lütfen gelin bizi buradan kurtarın. Evet gençler, şimdi siz bize eşlik edeceksiniz. Akşam da kendinizi YouTube'da izleyebilirsiniz.
YouTube?
Yani bugün olmasa da 2 gün sonra, 3 gün sonra izleyebilirsiniz yani bugün akşam.
YouTube kanalı mı var abi?
Aynen.
Kaç milyon abone?
Milyon yok ya.
Ne kadar abi?
150 tane anca var, yeni açtı sayılır.
Ha.
Adı ne abi?
He, öyle kendi çapında tanıdıklar izliyor. He?
Adı ne?
Gezgin Deli Geziyor.
Tamamdır abi.
Gezgin Deli Geziyor. Tamam, akşam bakarız abi. Abone olmayı unutmayın.
Uşaklar! Lan! El sallayın el. Kendinizi izleyin, Gezgin Deli Geziyor.
Tamam, biz onlara söyleriz. Akşam okuldan kaçıp yüzmeye geldiğinizi anlatacakmış. <laughs>
Orada bekleyin, geliyoruz. Tamam. Hadi gidelim. Evet arkadaşlar. Doğayı görüyorsunuz. Daha ne var ya. Şuradan geçerken arkadaşın tekinin ayağı bir kaydı. Var ya az daha geberiyordu şerefsiz var ya. Tam şura tam. Şuradan var ya uçup gidiyordu az daha. Bizde hiçbir tane akıl var mı? Sanmam. Yok.
Akıllı olalım, burada ne iş var?
Evet abi, akıllı olanın burada ne işi var? Arkadaşlar sağ olsun bize yardım edecekler. Beraber geçeceğiz. Yanlı ayakta geliyorlar. Gençler size çok teşekkür ediyorum.
Siz abi. Ederiz abi.
Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hat düzeninde ilerliyoruz. Su maşallah gürül gürül akıyor da bize bugün çok mani oldu su ya. Bugün var ya bizi perişan etti. Bak ayağı görüyor musun? Bak basıyorum cılık cılık gidiyor. Cılık cılık. Görüyor musunuz geçtiğimiz yerleri? Bir bak. Ama tamamen doğayla baş başa.
Nerelerden çıkıyor, nerelerden? Elden ele, elden ele. El sallayın.
Mübarek karpuz ya.
<laughs> Arkadaşlar birazdan bunu karşıya geçireceğim. Görüşürüz.
Varan bir.
Soğuk mu? Soğuk mu?
Sıradakini alalım.
Hadi. İyi hallettik ya gene malzemeler. Temiz iş oldu.
Evet.
Gördün mü bak nasıl? Benim yerim. Daha çıkamazsan şurada, daha çıkamazsan aşağıda bir yerde. Ne? Bir parça gidelim. Çekiyorum şu an size. Nasıl bugün eğlendiniz mi bizle?
Bayağı eğlendim. Hemen ayak
Bu. Bir de kim bu? Bu en çok bu yoruldu oğlum. Yolda bir sürü ayağına diken battı lan.
Aramızda mülteci olanlar da var.
Abi sen beni görmedin ya. Ayağı parçalandı da.
He, senin de ayağın parçalandı. Neyse elinize sağlık. Teşekkür ederiz. Siz olmasanız gelemezdik.
Rica ederiz abi. Teşekkür ederiz.
Gene görüşürüz.
Görüşürüz.
Tabii bir daha gelirsek. Sanmıyorum Hasan abinin bir daha buraya geleceğini de. <laughs> Kendinize çok iyi bakın. Bizi de takip etmeyi, desteklemeyi unutmayın oğlum. Baykan'da ne kadar adam varsa söyleyin, takip etsin. <laughs> Tamam mı? Var mı diyeceğiniz bir şey?
Yok abi, teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Allah'a emanet olun.
Bu arada okuldan da kaçmışlar, onun da bilgisini vereyim.
Görüşürüz.
Evet arkadaşlar. Yedik, içtik, doyduk. Dağ bayır gezdik. Kalan eve gitme vakti geldi. Bu çok irezil ve kepaze bir gündü. Benim irezil ve kepaze olmayan günüm yok. Ya da yok denecek kadar az. İyiydi, hoştu. Buraya bir ay sonra bir daha gelinir. Sular da durulur, daha iyi olur. Kendinize iyi bakın. Kimi diyor ki oğlum manyak mısın, 100 tane adama video çekiyorsun. Olsun arkadaş, o 100 tane adam izleyip bana ya ne güzel geziyorsun, bizi de imrendiriyorsun, senin sayende biz de geziyoruz dedi mi dünyalar benim oluyor. Yeter, benim ne maddi ne de başka bir türlü beklentim yok abi. Kendinize iyi bakın, görüşürüz. Evet arkadaşlar, dönüş yolu kalabalık. İleride bir de çevirme yapıyorlar, görüyorsunuz kuyruğu. Bura bir de tek şerit. Sıkıntı yani. Şu öndeki tırı arabaları geçtik miydi ondan sonra baba akar yardırır.
Ama her zaman her zaman ne yapmıyoruz? Tedbir elden bırakmıyoruz abi. Her zaman tedbirli. Hemen yılan gibi hemen. Hemen yılan gibi. Burada yeni çeviriyor ya, ne zaman bitecek bilmiyorum. Bitirirlerdi.